Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 26 Mart Cumartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün İstanbul'da 66 safkanın yer almış olduğu bir 8 koşulu tek altılı bir program var. Ama tabii ki akşam koşusunda da bayağı bir kalabalık yarış programı var. Adana'da 10 koşulu 97 safkanın yer almış olduğu bayağı kalabalık bir yarış programı bizi bekliyor. Her iki program da yayında arkadaşlar. Bu arada tabii ki akşamleyin bir Amerika Aqueduct Park yarışı da gün içerisinde sizlere yetiştireceğim bir program var. Tabii bu arada benim program dışında olan bir Meydan Dubai yarışı var. En azından seyir açısından da oyun açısından da bence çok zengin bir program. Çünkü dünyanın en sayılı safkanları, jokeyleri, at sahipleri, yani kimleri ararsanız hepsi orada. Büyük yarışı var. Tabii bizim Burgaz da en azından bir Türk temsilciliğini yapıyor. Ona da buradan büyük başarılar. Tabii kolay değil. Çok büyük grupta daha doğrusu start alıyor. Yani işi kolay değil ama neden olmasın? En azından bir birincilik bence feci şekilde Türk prestijini bence yukarılara taşır. Atçılık adına söylüyorum tabii ki. <clears throat> O yüzden bence hani seyredilmesi gereken bir program. Çünkü her zaman bu koşu olmuyor. Senede bir kere olan bir yarış festivali. Onu da en azından fırsatını varken fırsatı olanlar için de seyretmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabii ki bugünkü programımıza gelelim. Gündüz koşacak olan İstanbul yarışı var. Tabii gündüz İstanbul'u aldılar. Daha önceden biliyorsunuz Adana gündüz koşuyordu. İstanbul akşam oluyordu. Şimdi tabii ki İstanbul'u biraz gündüz aldılar. Hava soğukluğundan itibaren biraz da kar yağışları neden olunca bir program değişikliği yaptılar. Ve tabii ki sentetik yarışlara koşmuyor. Kum koşuyorlar. Bunu da bilgisini vereyim. Bazı arkadaşlarımız yine sentetik oyunlar yaparken sentetiğe göre oyun kuruyor. Arkadaşlar birkaç yarışta zaten kuma aldı. Bunu ben yine söyleyeyim de çünkü bazı arkadaşlarımız bilmiyor. Gelelim biz programımıza arkadaşlar, fazla sözü uzatmayalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Birinci koşumuz saatler 14.30'u gösterirken şartlı 5-4 yaşlı Arapların 2200 metrelik kum yarışında ilk startımızı veriyoruz. Burası birinci dörtlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Ben burada kum pistte başarılı olan ve son yarışını kazanan 3 nolu ilk parıltı bu kurtar temsilcisi Tolga Yıldız'la kazanmasını bekliyorum. Benim de bugün sizlere önereceğim tek isim olarak dörtlü ganyan ayağı için önereceğim isim olacak 3 nolu ilk parıltı. Günün ikinci koşusu 7'li plase üçlü ganyan ayağımızın koşu ayağında handikap 16 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışı 7 safkan arası koşacak bu yarış. Bayağı bir zorlu bir çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ben 7 nolu Prenses Grace'e, bir Kaptan Rio'nun güzel temsilcisinin bomboş kilosuyla Berkant Çığdal'a son güzel üçüncülüğüyle 5 nolu Pace, Scarface temsilcisi Cemal Paso'yla start alan safkanı ve bir de 3 nolu Miss Daphne, Weiner Vazza temsilcisi de Görkem Özçelik'te bu ayak için önereceğim isimler arkadaşlar. 7-5-3 olarak bu koşuyu önereyim. Tabii eğer 1 nolu Victorina bu grubun etkili bir ismi ama işte ben biraz kilo dezavantajı işte bu tip yarışlarda biraz fark edebiliyor. Tabii ama kalite bir safkan, en azından bunu da bilgisini vereyim. Zaten herkes bunu biliyordur muhakkak. Ben 7-5-3 olarak bu koşuyu önereceğim. Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışı ile 9 safkanın yer almış olduğu bu koşuda önceliği 7 nolu Coax, bir Highland Real temsilcisi Furkan Yüksel start alan safkanın yani son yarışındaki güzel ikinciyle artan formuyla ilk şans verdiğim isim. 8 nolu Royal Diadem, bir Victor Galop temsilcisi Mehmet Kale start alacak olan bu Gülerce ekürüsüne ait bu safkanda bana göre bunu ben daha önce de söyledim, yine söyleyeyim. Arkadaşlar bu sezon bu safkana dikkat, bu safkanı bir not edin. Çok güzel yarışlarda göreceğiz. Kalite bir kısrak, onu belirteyim. Yani büyük yarışlarda göreceğimiz, grup yarışlarda göreceğimizi tahmin ediyorum ben. Tabii Allah ayaklarını düz bastırsın. Herhangi bir aksilik olmadığı takdirde. Benim bugün yine önlerde şanslı gördüğüm isim bu 8 numara Royal Diadem. 9 nolu Strong Storm, bir Wind River Wind temsilcisi Nevzat Avcı Star'dan Safkan'da yine iyi performansa sahip, iyi formda ve 4 nolu Desert Fair, bir Shaq Ford temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan Safkan. İki yarış koştu. İkinci yarışındaki ikincilikten sonra bir 3,5 aylık ara vermiş olsa da güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bence kuponlarda dahil etmekte fayda var. 7, 8, 9, 4 öncelikli olarak şans verdiğim isim ama zor bir koşu. 5 nolu New Melbourne, bir Kaneko temsilcisi Adem Arslan'la 6 nolu Prenses Fatoş, Tolga Yıldız'la ve 1 nolu Angel of Island, bir King David temsilcisi de Gökhan Yıldız'la bu ayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isim. Ama önce 7, 8, 9, 4, daha sonra 5, 6, 1 olarak. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağı şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metredeki kum yarışında 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önce 4 nolu Kral Çıplığa vereceğim. Bu Werner Walzer temsilcisi Mustafa Çiçek'le güzel bir form yakaladı. Her an bence birincilikte adını yazdırabilecek kapasiteye gelen bu isim. Son ikinciliği gayet tatminkar. 1 nolu Desira for Victory, bir Victor Galop temsilcisi Mürsel Kayış'la start alacak olan bu safkandan yine bu aralar iyi durumda. Bence sessiz sedasız bir birinciliğe direkt tabelaya adını yazdırabilir. 3 nolu King Hayri, bir Mendip temsilcisi Mehmet Kayra start alan safkan'da görmüş olduğu yarıştan sonra hızlıca toparlayan bu isim yine bugünün etkili şanslı isimler arasında ve 5 nolu Kanaga, bir Wind River Wind temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkan'da yakalamış olduğu güzel formuyla yine şans verdiğim diğer isim olacak. 4, 1, 3, 5 bendeki bu sıralama bu koşu için.
Günün 5. koşusu altılı Ganyan'ın 3. ayağında şartlı 5. 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik kum yarışına geldik. 7 safkan arasında koşacak bu yarışta. Her ne kadar rakipler oranla biraz ağır kilo olsa da yakalamış olduğu güzel formuyla bir nolu Duman. Gökhan Yıldız'la iyi uyum halinde olan bu safkan bence birincilikte yine ilk şanslı isim. Kum pistte yine etkili yarış koşup son 3 yarışı üst üste ikinciliklerle kapatan, bugün birincilikte yine adını yazdırmasını beklediğim 7 numaralı Zafer Meydanı Mehmet Kaya'la bence çok ön planda çıkıyor bu iki isim. 1 ve 7 biraz daha ön planda bu kum pistte. Ama eğer bu ikilinin dışında at yazmak isteyenlere 4 nolu Sülünbike, her ne kadar bu kumda bir birinciliği olmamış olsa da ama koşmuş olduğu gruplar hep üst düzey safkanlar. Bugün yine şanssızlığını kırıp bir kum pist birinciliği elde edebilir. Safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. 3 nolu Reis Anlı, bu Gelibolu temsilcisi Görkem Özçelik de yine safkanın genel formu iyi. 4 gün önce koşmuş olduğu yarış bana göre kesinlikle bu yarış provası. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Ve son olarak da 5 nolu Balkan Ağası, bu A Batur temsilcisi Saadettin Boyaz'da son iki yarıştaki birincilik, ikincilikle yine bu pistte etkili koşmasını beklediğim isim olacak. Ama önce 1-7, daha sonra 4, 3, 5 olarak önereceğim bu koşu için. Günün 6. koşusu altılı Ganyan 4. ayağı Muhlis Akalın koşusu, bir kısa vade 8, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışında 5 safkan arasında koşacak olan bu yarışta bence çok uygun bir grupta start alan 2 nolu Kuzey Yağmuru, bu Toket temsilcisi Mehmet Akyavuz da bence bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Benim de sizlere banko olarak önereceğim isim 2 nolu Kuzey Yağmuru olacak. Günün 7. koşusu altılı ganyan 5. ayağına geldik. Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik kum yarışına 9 safkanın yer almış olduğu bu koşuda yine çekişmeli ve zevkli bir yarış bizi bekliyor. Ben öncelikle 9 nolu Win My Heart'a vereceğim. Bu Win River'in temsilcisine Mürsel Kayış'la 3 yarış koşup 3'ünde de dördüncülüklerle ayrılan bu safkan her geçen gün formunu daha da yukarılara taşıyor. Ben de biraz daha ön planda çıkan bir isim oldu. İyi orijiniyle bir nolu Carpe Diem Baby, bir Smart Robin temsilcisi, biraz cezalı bir kiloyla koşmuş olsa da Mehmet Kaya'yla yakalamış olduğu güzel formuyla yine bugün birincilikte adını yazdırmasını beklediğim bir diğer isim. 7 nolu Venice, bir Sine kendi temsilcisi Tuncay Tolgan herhalde. Dur bakayım. Evet, Tolgan Keresteci ile start alacak olan bu safkan'da iki yarış koşup bir dördüncülük, üçüncülük yapan bu safkan yine kumaşı iyi bir safkan. Bence bugün de kesinlikle bu grupta adını yazdırır. Bir de 5 nolu My Braid. Bir Weiner Vazır temsilcisini de Mustafa Çiçek'le grubun tecrübeli bu ismini de bu kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. 9-1-7-5 benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün son koşusuna geldik. Bir satış koşumuz 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik kum yarışına. Evet, 15 safkanın yer almış olduğu bu koşuda ben en azından bu satış koşusunda bakalım şunun fiyatı ne kadarmış ya. 80 bin lira. İnanın yani bu atın bu fiyata satılmış olması ilginç bir şey. Yani tabii yetkilileri bilir de artık ne durum ne şartlarda olur. Ama inanın bu safkan 80 bin liraya havada karada gider. Onunla bildireyim. Yani Eğer ilgilenen varsa <laughs> arkadaşlar faydalı bir safkan, bakın bilin. Benim bugün çok ön planda çıkan isim Altınoğlu Siverakan. Bu Kırıman temsilcisi Mehmet Akyavuz'la start alacak olan isim. Koşmuş olduğu yarışlara göre bence bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Şu andaki gidişat onu gösteriyor. Ama tabii ki rakipleri var. 3 nolu çok yakın bir Sava Bey temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor. Yine oldukça formda ve son yarışını kazanan bir isim. Ve bir de Mehmet Kaya'da iyi koşacak olan 10 nolu Ünal amca, bu Hülbatur temsilcisi de sürekli zaten el değiştiriyor. Sürekli satış koşullarına görüyoruz. Bugün yine şans verdiğim bir diğer isim olacak. 6, 3, 10 bendeki son koşu için önerdiğim isimler. Hemen son koşudan sonra şablona geldik. Birinci koşu 3, ikinci koşu 7, 5, 3, altılı ganyan birinci ayağı 7, 8, 9, 4, daha sonra 5, 6, 1, ikinci ayak 4, 1, 3, 5, üçüncü ayak 1, 7 önce 4, 3, 5 daha sonra dördüncü ayakta 2 tek, beşinci ayak 9, 1, 7, 5, son ayak 6, 3, 10. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.